Ünlü şarkıcı Oğuz Yılmaz on dokuz Mayıs'ta geçirdiği kalp krizi sonucu kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Ünlü şarkıcının eşi Aylin Yılmaz'dan kırk gün sonra duygulandıran paylaşım geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Aylin Yılmaz, yirmi üç yıllık eşini mezarında ziyaret etti. Aylin Yılmaz, üç gün önce kaybettiği yirmi üç yıllık eşini mezarında ziyaret etti. Yılmaz, mezarlıkta çekilen fotoğrafları Instagram sayfasında takipçileri ile paylaştı. Bak yine baş başa kaldık. Seni hiç yalnız bırakmayacağım. Hayatımın en zor günlerinden biriydi. Böyle bir günü yaşayacağımı hiçbir zaman düşünmemiştim. Daha gerçekleştireceğimiz sayısız hayalimiz vardı. yirmi üç senedir birbirimize doyamadık. Seninle sonsuzluğa birlikte gitmeye söz vermiştik. Beni orada da bekleyeceğini biliyorum. Yanına geleceğim zamana kadar kalbim hep senin için atacak. Kanon Aylin Yılmaz ifadelerini kullanmıştı. Aylin Yılmaz kırk gün sonra bir paylaşım daha yaptı. Yokluğunun kırkıncı günü bugün mezarı başında ve Hacı Bayram-ı Veli Camii'nde bizleri yalnız bırakmayan tüm sevenlerine ve dostlarımıza kalbimin en derinlerinden teşekkür ederim. Aylin Yılmaz notunu düştü. Ünlü şarkıcımız Oğuz Yılmaz'a Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.